Evet arkadaşlar, bugün Abonoz'u Efsun deneyeceğiz. İlk başta arttırma atacağız. beş Efsun yapıp sonra Efsun deneyeceğiz. İnşallah olur yani, deneyelim. Hadi bakalım. Birinci Efsun geçti. Evet, güzel. iki geçmedi. <laughs> üç geçti. <clears throat> dört de geçti. beş de geçti aynen arkadaşlar. Oo, süper. Süper. <laughs> Arkadaş söyleyelim mi? Tamam. <laughs> Çok iyi şans ya. Kılıç gösterelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Dur geç falan. De bekliyoruz, hala pet gitmedi. Sana olmuş, ölümsüz on, şeytan on. Hala pet bekliyoruz. <clears throat> Herhalde A F K gibi bir şey. Ha, tamamdır. Neyse. <laughs> Hemen gösterelim. Değiştik. <laughs> Gene kötü geldi. Olmadı. Bir tane daha atalım. On hareket. Eşya düşünme. <clears throat> on bir hepsinde güzel bir şey gelir mi acaba ya? Yok, gelmiyor. Allah Allah. <clears throat> on pençe, on beş yapacağız, on ok, on önce hiç. S P çalma. <clears throat> Gene gelmedi galiba. İdare eder. Kalsın mı? Ama yok ya, değişelim bence. Tutmaz. dokuz tane kaldı. Ee, değiştirme var. At diyecek büyük ihtimal. <clears throat> Bu e, T R'de ilk defa efsunluyorum. Bu zamana kadar hiç oyuna para vermediğim için. Paskalya'dan biraz yararlandık. Değiştirme diyecek. Tamam. Böyle kalsın o zaman. Evet arkadaşlar, e, bu sefer de beş efsun gümüşü efsunlayacağız. E, aslında efsunlar güzel de bakalım gösterelim. Başlayalım. Bakalım ne diyecek. <laughs> Büyük ihtimal kalsın diyecek.
Verelim bakalım. Lay lay lay. Lay lay. İlk kez. <laughs> Kötü geldi bayağı. Oo. Daha kötü geldi. beş derece iki kat eşya düşürme büyüyor on. Şeytan açıyor. Ne dersin? Son bir şarkım var, ölmek mi dersin? Neymiş acaba? B S'de Karin. Evet yapalım. B S. <clears throat> Son bir dileğim var, ölmek mi dersin? Devam edelim o zaman. beş derece on. Aslında güzel geliyor da oranlar kötü geliyor. Ay, yani bu gelmeyecek. Bizim de Efsun'la bitecek. Aynen. Son Efsun. on E P iki kat. <laughs> Ya on derece niye yok ya? on E P hayvanları. Ya on derece olsaydı var ya o. Üf. Çok iyi olurdu. Nasip değilmiş. No. Maalesef yok. Neyse bu kalsın o zaman.
Old friends like where you been at? Head ain't where I used to live at. Ain't the same kid, I'm a grown man. What you want? Serving up hits while you hating on my restaurant. Gotta stop treading water, time to show 'em what we got. World getting cold, but I know my vision getting hot. I'ma get it till the getting's got. Why you been the asshole, thinking I would ever stop? Things have been a little weird this year. Ain't where I thought I'd be this time last year. Not having my team escalates my fears. My dreams being all I got inflames my tears. But I'ma keep working till the day I get the throne. Since we went broke, less friends hitting up my phone. So when you finally hit me up,
Hey man, you're getting big, hit me up.
hope you're ready for the dial tone. We've stayed oh so strong from what seems like so long. And we've remained so calm, trying to get where we belong. But you weren't there.